Nasıl oluyor da bu silahlar ülkeye giriyor? İnsanlarımız huzursuzdur. Hiç istemediğimiz şeyler yaşanıyor ülkede. Sorular var insanlarımızın kafasında. Benim için insanlarımızın kafasındaki sorular önemlidir. Biz onları böyle nereden çıktı kardeşim bu sorular diye elimizin tersiyle itemeyiz. Ne memleket güvenlidir, nedir söylediğiniz falan, bu yaklaşım doğrudur. Ne de memleket dünyanın en güvensiz memleketidir demek doğrudur. Çünkü birçok ülkede benzer şeyler yaşanıyor. Kısa bir süre önce Güney Kıbrıs'ta da kurşunlamalar, bombalamalar yaşandı. Bu burada yaşadıklarımızı normalleştirmek için kullanacağımız bir argüman değil. Ama bu işi ciddiyetle ele almamız lazım. Biz güvenli olması gereken bir ülkeyiz. İnsanlarımızın güven konusunda endişe yaşamadan sokaklarda dolaşmasını sağlamamız gerekiyor. Bu bizim hakkımız. Tespitler üzerinden konuşmak anlamlı değil. Benim bulunduğum konum çözümler üretilmesine katkıda bulunmayı gerekli kılan bir konum. Kullanabileceğim en temel enstrümanlardan biri de başkanı olduğum Cumhuriyet Güvenlik Kurulu. Dolayısıyla Cumhuriyet Güvenlik Kurulu'nu çağırdık toplantıya sadece bu gündemle. Bu şu anlama gelmiyor. Memleket dünyanın en güvensiz memleketidir de onun için çağırdım değil iddiam. İnsanlarımız huzursuzdur. Hiç istemediğimiz şeyler yaşanıyor ülkede. Bunlarla ilgili eksiğimiz, artığımız, hani zaafımız olan nokta neresidir? Bütün bunları bu alanın en yetkili insanlarıyla birlikte Cumhuriyet Güvenlik Kurulu'nda konuşacağız. Oradan bir takım kararlar üretmek amacım vardır. Çünkü biliyorsun Cumhuriyet Güvenlik Kurulu kararları Bakanlar Kurulu tarafından öncelikli olarak dikkate alınır diyor anayasamız. Özellikle de giriş çıkışlarla ilgili meselelerdir. Ülkenin genelinde güvenliğin nasıl sağlanabileceğine ilişkin meselelerdir. Bu konularda yapabileceğimiz şeyler olduğuna ilişkin ön çalışmayı da yaptık bu arada. Yani bu bir sohbet toplantısı değil. Ön çalışmamızı yaparak gidiyoruz ama en yetkili kurumlarımız var masada. Eminim onların da bu konuda ön çalışmaları vardır. Sorular var insanlarımızın kafasında. Benim için insanlarımızın kafasındaki sorular önemlidir. Biz onları böyle nereden çıktı kardeşim bu sorular diye elimizin tersiyle itemeyiz. Ne hissediyorsa insanlarımız, neyi soruyorsa bizim için de onlar sorudurlar. Mesela nasıl oluyor da bu silahlar ülkeye giriyor? Yani kişinin girmesinden önce silahın girmesi. Sonra nasıl oluyor da bu kişiler ülkeye girip ülkede belli bir süre kalıp yerleri belirleyip bütün bu eylemleri gerçekleştirebiliyorlar. Sonra bu kişiler nereden, internet üzerinden nasıl birbirleriyle o organizasyon içerisine girebiliyorlar? Şimdi bu sorulara yanıtları bulmak lazım. O yanıtlardan hareketle de bunların oluşmasını engelleyecek girişimleri yapmak lazım. Dünyanın hiçbir ülkesi %100 güvenli değildir elbette. Yani hiçbir şey olmaz diyeceğiniz hiçbir ülke şu anda dünyada yoktur. Ama hiçbir şey olmaza en yakın Konuma bizim ülkemizi getirmemiz lazım. Şu doğrudur. Burası bir turizm adası. Burası yüksek öğretim adası. Dolayısıyla güvensizlik algısını yöneticilerin çoğaltacağı bir yaklaşım akıllıca bir yaklaşım değildir. Ama güvensizlik algısı yaratmayacağım kaygısıyla olan biteni görmezden gelme yaklaşımı da aynı şekilde hiçbir şekilde doğru değildir. Dolayısıyla bütün bunlardan arınarak yetkili kurumların yetkilerini sonuna kadar kullandığı, sorunları doğru tespit ettiği, çözümleri ürettiği mekanizma. Neresi orası? Bakanlar Kurulu yaparsa yapar ama en tepede Anayasa Cumhuriyet Güvenlik Kurulu'nu oluşturuyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Güvenlik Kurulu oturacak. Bunları ciddi ciddi çalışacak. Tek gündemde toplamamızın sebebi de bu. Dikkatimiz dağılmasın. Başka gündemlere bakmayalım. Ve bu konuda halkımızı rahatlatacak, güven ortamını oluşturacak, suçluların ya da suç örgütlerinin burayı kendilerine cennet gibi görmeleri algısını ortadan kaldıracak adımları hep birlikte atacağız. O yüzden hiç kimse endişeye kapılmasın. Bu ülkenin güvenlik kuvvetleri de, bu ülkenin polis teşkilatı da elbette eksikleri, artıları vardır. Mesela polisimizin personel eksiği olduğu bilinmeyen bir şey değil. Yani bizim polisimizde, savcılığımızda, yüksek mahkememizde, genel olarak yargı sistemimizde hep söylüyorum. Bu nüfusa göre teşkilatlanmış yapılar değil bunlar. Bu yapıların kadro sayıları belirlenirken nüfus bu değildi. Nüfus öyle bir noktaya geldi gibi bir algı var ki yetmiyor hiçbir şey. O yüzden mesela nüfus sayımı önemlidir'i sürekli de tekrarlıyorum. Ama geldiğim görev artık bunların sürekli tekrarlanmasını değil, bunların gerçekleştirilmesini gerektiren bir görevdir. Dolayısıyla bunların gerçekleştirilmesi için zaten çalışıyorum ama daha da net bir şekilde kamuoyu görecek bir süre sonra bu çalışmaların sonuçlarını.